Beyin tümörü olmamak için alabileceğim önlemler var mı? Evet var. bir. Stresten uzak durun. Stres sadece beyin tümöründe değil birçok tümördeki en büyük risk faktörü. iki. Sigara içmeyin. üç. Alkolden uzak durun. dört. Radyasyona karşı kendinizi koruyun. Nedir bu? Yüksek gerilim hatlarından uzak durun. Hastanelere gittiğiniz zaman gereksiz yere tomografi ve röntgen çektirmeyin. Özellikle tomografide oldukça yüksek miktarda radyasyon var. beş. Cep telefonundan uzak durun. Özellikle yanınızda taşımayın. Eve gittiniz, iş yerine geldiniz, hemen bir kenara koyun. Gece yatarken hemen yanı başınızda alarm olarak saatini kurmayın. Konuşurken mümkün oldukça hoparlörünü açın veya kablolu kulaklıklar kullanın. Bluetooth'lu kulaklıklarda da yine aynı şekilde radyasyon var. Onlardan uzak durun. altı. Kimyasalla çalışan işçilerimiz, kendinizi mutlaka sıkı bir muhafaza edin. Kimyasal madde maruziyeti beyin tümöründe oldukça büyük bir risk faktörü. yedi. Çiftçilerimiz özellikle bağ bahçe ilaçlarken kendinizi koruyun. Zirai ilaçlar yine aynı şekilde bir risk faktörü. sekiz. Yediklerimize dikkat edelim. Özellikle işlenmiş gıdalar, nitrit ve nitrat içeren işlenmiş etler beyin tümöründe oldukça büyük bir risk faktörü. Mümkün oldukça ambalajlı gıda tüketmeyelim. dokuz ve kilo verelim. Bunun haricinde bir de değiştiremediğimiz risk faktörleri var. Genetik yatkınlık, yaş, ırk, cinsiyet, bunlar da değiştiremediğimiz risk faktörleri. Eğer birinci derece bir yakınınızda beyin tümörü ortaya çıktı ise bir beyin cerrahi doktoruna giderek muayene olabilirsiniz.